Hoş geldiniz diyeceğim ama çok da hoş olmayan bir haberle kısa bir videoyla karşınızdayım. Şimdi canlarım, zaten biliyordunuz yirmi Kasım'da dolara geçecektik ve Steam bunu biraz geciktirdi. Gece T L'den dolara geçtik. Biz de aslında bugün konuşacağımız şeyler neden biz bu acıyı çekiyoruz, neden dolara geçtik? Geçtikten sonra bizim özellikle kanala hitap eden oyunlarda değişmeler neler? Hangi oyunlar dolara geçtikten sonra fiyatı düştü? Fiyat düşen çok az oyun var. Siz de yine aşağıya yazarsınız benim görmediklerim vesaire varsa, ama oyunlar çok çok büyük oranda artmış. Bir kere şu ana ekranda görüyorsunuz benim on dokuz liram vardı. O altmış altı sente dönmüş. O zaman şundan başlayalım. Neden dolara geçtik? Dolar karşısında T L sürekli düşüyordu biliyorsunuz. Bir düzensizlik vardı. Arjantin'e de bunu uyguladılar. Arjantin'in para birimini, bizim para birimimizi. Oyunlar, oyun yapımcıları istediği fiyatı koyamıyordu. Kazanamıyordu istediği kadar. O yüzden de buna böyle bir çözüm getirdiler. Doğru veya yanlış bunu zaten aşağıda konuşuruz. Hatta daha önceden konuşmuştuk kartlar kısmındaki o videoda. Steam'i suçluyoruz, Steam'e sövüyoruz, sövelim. Hak ediyor şerefsiz. Ama asıl suçlunun da kim olduğunu biliyorsunuz zaten. Steam yine bakma, yine dayandı da yani. Ama bu fiyatlara eyvallah da demeyeceğiz. O zaman bizim kitlenin özellikle hitap ettiği oyunlara bir bakalım. Onlar ne gibi değişiklik var? Önce bir ana ekranı size göstermek istiyorum hocam. Zaten direkt burada Tropico'yu görüyorsunuz. Bu dolara geçmeden önce de indirimdeydi. on altı dolar yani dört yüz altmış lirayla indirimde. Ama bunu eğer bir gün önce alsaydınız yüz altmış lira olacaktı. Karınız da üç yüz lira olacaktı. Onun dışında şu özellikle de son yayında Tavern Master'ı çok övmüştüm, söylemiştim. on iki buçuk liraydı indirimdeyken. Ama şu an yedi buçuk dolar. Hızlanmak istiyorum. Bannerlord göz bebeğimiz. Türk oyunumuz. Şu an yirmi dolar. Az gözükse de beş yüz yetmiş beş lira. Ama bak Taylor's bu konuda biraz daha yerel fiyatlandırmaya uymuş diyebiliriz. Çünkü bazılarını göreceğiz. yüzde yüz zamlar. Neler neler yapmışlar bazı oyunlara. Göreceksiniz onları. Eski fiyatı da Bannerlord'un dört yüz elli liraydı. Yani öyle uçuk bir fark yok. Ama tabii önceden alsaydınız sizin için daha iyiydi. Evladımız, yani evladımızdan atamız <laughs> Warband. O da sekiz dolar. Eski fiyatı iki yüz liraydı. Şimdiki fiyatı da iki yüz otuz. Warband biraz daha dengeli ama son zamanlarda arttı. Biliyorsunuz yedi yetmiş beşe falan alıyorduk indirimlerde. Son bir iki yılda bu fiyatlandırmalar arttı arttı. Şu anda da sekiz dolara alabilirsiniz. Bu arada pek çok firmanın önerilen fiyatlara uymadığını söyleyelim. Hatta şunu da ekleyeyim. Ben bu fiyatların düşeceğini düşünüyorum. Çünkü bu fiyatlara oyun alamayız. Yani evet, ekonomik durumumuz vesaire Ülkenin durumu sıkıntılı, dolar karşısında T L'nin durumu vesaire ama onlardan kaynaklı olmasa da bu e biz alamayız. E biz alamadığımızda onlar da kaybedecek. Az kazanmaya bırak hiç kazanamayacaklar. O yüzden ben kesinlikle fiyatların düş- düşeceğini düşünüyorum. O yüzden de biraz da sabredin. bir iki ay oyun almamaya çalışın. Zaten fiyatlandırma çok pahalı yani. İsteseniz de kolay kolay oyun alamazsınız. Ama bekleyin. Satışını görmeyince illaki onlar da bir yerel fiyatlandırmaya yakın bir fiyat sunacaktır. Çünkü bu olay açıklandığında herkes demişti ki hani korkmayın, o kadar da artmayacak falan bilmem ne. Açıkçası ben de bazı oyunlar dışında yani büyük oyunların artacağını düşünüyordum da eski oyunların veya işte bağımsız yapımların bu kadar da artacağını düşünmüyordum. Bazı oyunlar var kafayı yemiş. Almadığıma en çok <laughs> pişman olduğum oyun. Abi doksan doksan beş lira falan düşmüştü yani. Almadım almadım şu an altmış dolar. Yani en son fiyat artışında bile çok demiştik. bin yüz elli liraydı. Şu anda bin yedi yüz lira çıktı altmış dolar olduktan sonra. iki bin on beş lira olan FIFA yirmi dörde geldik. Eski fiyatı bin iki yüzdü. Çok, çok abi. <laughs> Gerçekten çok. Yani konsol oyunlarını geride bırakacak artık bilgisayar oyunu fiyatları. Counter'ın bir kıyağı olduğunu söylemeliyim. Çünkü seçkin yanlış hatırlamıyorsam üç yüz doksan beş lira civarı falandı. Şu anda on beş dolar. Yani dört yüz on beş liraya falan çıktı. Yani çok az bir artış var. O yüzden seçkin almak isteyenler merak etmesin, çok büyük bir sıkıntı yok. Total War oyunları alınmayacak duruma gelmiş. Yani net söylüyorum, alınmayacak duruma gelmiş. Ben Remastered'ı özellikle koymak istedim çünkü en yenilerden ve yirmi beş dolar. sekiz yüz altmış lira gibi bir fiyata yükseldi. Bunun eski fiyatı yüz yetmiş beş liraydı ki ben onu da <laughs> fazla buluyordum ama yine bizim kitlenin en çok sevdiği strateji oyunlarından Europa Universalis dört ve Hearts of Iron dört yirmi dört dolara çıkmış. Yani şu anda altı yüz doksan lira, üç yüz kırk liraya alınabiliyordu en son. Bunlar indirimsiz fiyatı. İndirimli fiyatları karşılaştırınca söylerim. İndirimsiz fiyatları bu. Neredeyse iki katına çıkmış fiyatlar. Hanedan simülasyonu ve benim de çok sevdiğim, keyif aldığım strateji oyunlarından seksen iki saati devirmişiz bunda. O da abi otuz dolara yükselmiş. O da neredeyse iki katı bir yükselme var. Onda da dört yüz yirmi beş liradan sekiz yüz altmış üç liraya yükselmiş. Geldik strateji oyunu serilerinin, gerçek zamanlı strateji oyunlarının atalarından Age of Empires'ın yeni oyunu Age of Empires dört. kırk dolar abi fiyat. bin yüz elli bir lira. Bunu alacağınıza Xbox Game Pass alın. <laughs> Keyfinize bakın. Game Pass'te alın bu arada bak. Bu fiyatlardan sonra bir şey değil mi? Hani Epic Games değerlenecek falan da asıl Game Pass yani. Asıl Game Pass abi. Biz arttı arttı diyoruz ama yani şuradan bir tane oyun alacağına aylarca seni götürür. Özellikle de ben mesela beş altı ay almıştım.
Benim de Şubat'ta bitecek. O zamana kadar değerlendireceğim. O yüzden Game Pass hala değerli. Förbır'da haberini yapmıştım. altı lirayken alın. En azından bir ay kafanız rahat olsun, altı lira. Mükemmel bir fiyat. Önceki gün yayını yaptığımız B F bir, Birinci Dünya Savaşı temalı B F oyunu kırk dolara yükselmiş. Bir ara ücretsiz vermişti Amazon Gaming, onu kaçırmayın demiştim. Ondan sonra burada fiyatlar altmışlara yetmişlere düştü. O zaman da almamız gerekiyordu. Eğer almadıysanız ve şu an almak istiyorsanız kırk dolar abi. Eski fiyat iki yüz seksen, şu an bin yüz elli bir. Sons of the Forest çok da artmadı. on beş dolar diğer oyunlara kıyas. iki yüz seksen liradan dört yüz otuz bir liraya yükseldi. Almak istedim, istedim, istedim. Ama dedim düşer, düşer, düştü kardeşim. Afiyet olsun. Yine Game Pass aldıracak bir oyun. Football Manager iki bin yirmi dört benim hastası oldum. Gerçekten hastasıyım ya, öyle böyle değil. Hatta hayatsızlaştıran oyunlar serimize direkt bununla başladım. Şu anda kırk dolar, bin yüz elli bir lira. Bunun fiyatı zaten yüksek çıkmıştı. dokuz liraydı fiyatı. Şu anda da almak isterseniz kırk dolar. İlk çıktığında ortalığı kasıp kavuran Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Onun da fiyatı kırk beş dolara yükseldi. sekiz yüz liradan bin üç yüz liraya yükseldi. Şimdi sırada en çok üzülecekleriniz var. Şu oyun kaç yıl boyunca yirmi dört liraya satıldı, satıldı, satıldı. Ben de en son dedim ki lan bu fiyat normal değil, alayım dursun yani, oynamasam bile kalsın. Hani nasıl kitaplığa kitap koyuyorsunuz, kalıyor orada bir gün okurum diye. Bu da o şekilde bir oyun. Oynanacak da bir oyun tabii ki de. yirmi dört lira olan oyun dört yüz otuz lira olmuş. Hayırlı uğurlu olsun <laughs> almak isterseniz. Şu an göstereceğim oyunlar almadıysanız gerçekten üzüleceğim oyunlar. Ve benim de son zamanlarda aldığım oyunlar. Mafya abi, en çok buna üzülürsünüz. Çünkü özellikle de son hafta, son günlerde indirimdeydi bu oyun bir de. Mafya üçlemesi yüz yirmi üç liraydı. Mafia Definitive Edition altmış küsürlerdeydi. Ben ikiyi oynadım diye, üçü beğenmedim diye sadece Mafia Definitive Edition'ı aldım altmış küsüre. Şu anda Mafia Definitive Edition birincisinin Definitive Edition'ı kırk dolar. Sadece bir tanesi. Yani eski indirimli fiyatı altmış beş lira, yani birkaç gün önce altmış beş liraya alacağınız oyun şu anda kırk dolar. Ready or Not hiç oynamadım. Bu da hani dursun diye aldığım oyunlardan biri. Çünkü fiyat komikti. doksan beş liraya aldım. O civarlardaydı yani. Şu anda abi bin yüz elli lira kırk dolarlık fiyatıyla. Yani bu da kaçtı eğer <laughs> almadıysanız. Victoria üçe çok üzülürüm. Çünkü tarihindeki, gerçi bir yıl olmuş kal ama <laughs> bir yıl içinde düşebileceği en düşük fiyata düştü indirimlerde. yüzde elli indirim yaptı herifler. yüz yirmi beş liraya falan düştü. Ve şu an on beş dolar. dört yüz otuz lira. yüz yirmi beş alabilecekken önceki gece şu anda yüzde elli indirimde. Bu da yüzde elli indirimle on beş dolara alabilirsiniz. Apotheon videosunu çektik. Daha yeni taş gibi Videosunu çektik. Fakir işi God of War dedim. Dedim ki bak bu artar. Yani yüz kırk lira yüz elli liralık bir fiyatı vardı ve şu an on beş dolar dört yüz otuz lira. Ve çok keyifli bir oyun. Zaten videosu var, izlersiniz onu kanalda. Çok keyifli, akıcı bir oyun. Ama şuna bir başka üzülürüm. Chivalry iki altmış bir liraydı. İndirimsiz fiyatı bu arada. Yani indirimsiz altmış bir liraydı abi. İndirimde daha da düşüyordu. Şu anda kırk dolarlık bir fiyatı var. bin yüz elli lira. Yani gitti. Gitti. Yazık. Vallahi yazık. Şimdi de fiyatı düşen nadir oyunlara bakacağız. Burası belki de videodaki tek keyifli <laughs> kısım. Ark Survival Ascended. Bu abi şu anda yirmi bir dolar. Eski fiyatı bin iki yüz altmış, şimdiki fiyatı altı yüz lira. Nereden baksan yüzde elli bir indirim var. Azalmış daha doğrusu. Yani hastasıysanız bir bakın. The Last Fate muazzam bir <laughs> indirimle bize geliyor. üç yüz elli sekiz liradan üç yüz yirmi iki liraya düşmüş. Düşen oyunları söylediğim için bunu da koydum. Souls-like oyunlarını seviyorsanız bir bakın. Bunun alıcısı olabilir. bin beş yüz liradan bin üç yüz liraya düştü. kırk beş dolarlık fiyatıyla Tekken sekiz. Hocam Robocop'ta sekiz yüz seksen üç liralık fiyatından yirmi beş dolar yani yedi yüz yirmi liralık bir fiyata inmiş. Karşınızda adam gibi adam. on dolarlık fiyatıyla Euro Truck iki çıkıyor karşımıza. üç yüz liralık fiyattan iki yüz seksen liraya düşmüş. <laughs> Sembolik ama artmadı. Yani eyvallah Euro Truck. Eyvallah. Ama fiyatların ben kesinlikle düşeceğini düşünüyorum. Bu biraz da bize bağlı. <laughs> Tepki verme falan değil sadece. İstediklerimizi elde etme mesela. Bu fiyatlarla <laughs> illa ki sabırlı olacağız, alamayacağız yani. Benim gözüme çarpan fiyatı düşen beş oyun vardı. Tabii siz, siz gördüyseniz yine söylersiniz aşağı. Birbirimize yardımcı olalım yorumlarda. Kendinize iyi bakın canlar. Ayrıca sizi Perşembe günü dizi belgesel yayınımıza da davet ediyorum. Hoşçakalın.